Ellerine sağlık kızım.
Afiyet ola.
Gelin kızım. Kemal bahsetmiştir belki. Bilmem bahsetti mi? Ben yabancılar şubesinde polis memuruyum.
Bahsetti. Bahsetmez olar hiç. Bahsetti.
Bildiğim kadarıyla Azerisiniz.
He, eleyem. Öyünmek gibi olmasın.
Son dönemlerde Azerbaycan'dan çok sayıda vatandaşlık başvurusu oluyor.
Hakikaten.
Bu başvuruların çoğunluğunu da burada çakma evlilik yapmak isteyen genç kızlar oluşturuyor.
Çakma.
Sahte evlilik.
Aa, çok yanlış hareket eleyipler. Çok çok.
Skandal ya, ayıp bir şey bu ya.
Ayıp olduğu kadar da o kadar cezayı göze almak da riskli, değil mi?
Bravo. Ya ben anlamıyorum zaten. İki tane birbirini tanımayan, yani teni tenine uymayan, <laughs> birbirini sevmeyen insanın böyle evlenmesi çok saçma, çok saçma.
Ya.
Sevgilim sen niye o kadar uzakta kaldın? Gel yanıma. Gel, gel yamacıma gel, gel. Gel tenimiz tenimize değsin. Ha bebeğim ya, çok seviyorum, çok karımı çok seviyorum.
Ah canım, pekmezim gördün mü? Maşallah birbirinize pek yakışıyorsun. Tüh! Ay.
<laughs> İlginizi çekecek biliyorum. <laughs> Biz sevişerek evlendik.
Hadi ya. Nasıl oldu?
Ya ama ya detaya girmeyelim öyle.
Tam olarak nerede tanıştınız?
Nerede derken?
Yani Türkiye'de mi, Azerbaycan'da mı?
Azerbaycan.
Türkiye'de.
Anlamadım.
Türkiye.
Azerbaycan'da.
Tam olarak anlamadım.
Ben hemen anlatayım efendim. Yani biz tanıştığımızda sınırdaydık.
He, sınırdaydı.
Yanlış anlamayın. Ben bu soruları komşularımı daha yakından tanımak amacıyla soruyorum Kemal'cim. Ayrıca Türkiye ile Azerbaycan arasında sınır hattı var mı?
Yok mu?
Yok.
Elbette yoktur. Elbette yoktur. Olar mı hiç? Yok.
Olar mı hiç? Olar mı hiç? Allah Allah. O zaman ne onaylıyorsun kafanı kuş gibi sallayıp? Efendim yani sınır derken biz aslında hudutta yani arada karşılaştık ve tanıştık. Uçaktaydık biz. Yenge hanım böyle uçakla Türk hava böyle sahasına girerken bir sohbet, bir sohbet işte buraya kadar geldik vallahi.
He, biz uçakta tanış olduk. Zaten uçağa bindiğimizden beri Kemal benimle sohbet etmek için fırsat kollayırdı.
Ne kolluyordu?
Fırsat.
Fırsat ne be?
Fırsat.
Fırsat fırsat.
Ha, fırsat.
Aslında <laughs> senin gözün hep benim üzerimdeydi. <laughs> Seninle muhabbet edeyim diye hatırlasana devamlı.
Benim mi? Yok, ben pencereden dışarı bakıyordum. Sen herhalde sana bakıyorum sandın.
Ya bırak Allah'ını seversen saçmalama. Pencereden dışarı bakıyordun ama yandan da beni kesiyordun.
He, ben de çok meraklıydım senin bu patlıcan gibi burnunun profiline.
Ha, ne şakacı karım var benim ya. Ay, ay nöbet geçiriyor adam. Ne oluyor Peker Bey?
Ben yardım edeyim hayatım oraya.
Ya cüzdanı cebe sokamadım da kusura bakmayın.
Ha, <laughs> ben de karımın şakacılığından bahsediyordum. O kadar şakacıdır ki yani bu kadar şakacı olmasa inanın bu evlilik yürümez.
Ah, canım.
Hayatım istersen biz mutfağa gidelim, kahvenin yanına bir şeyler getirelim, soda moda ha?
Zahmet etmeyin.
Estağfurullah efendim, ne zahmeti, komşuyuz biz. Hadi hayatım hadi. <laughs>
Ay. Pekmezim çok ayıp, gel buraya. Aa, misafirliğe geldik. Ay çok tatlılar ama değil mi maşallah.
Kim?
Bunlar.
Bana ne onlardan? Ben görev başındayım.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.